Doktor Muhittin, Hayat Hastanesi dahiliye uzmanıyım. Bugün size sıcak çarpması yani güneş çarpması hakkında bilgi vereceğiz. Özellikle son günlerde artan sıcaklıklarla birlikte yükselen nem oranı sıcak havayı daha da hissedilir hale getirdi. Yüksek ısı ve nem başta kalp damar sistemi olmak üzere solunum sistemi, iskelet kas sistemi, sinir sistemi ve sindirim sistemi üzerinde ciddi yan etkiler yapabilmekte. Aşırı terleme ve nem sonrasında vücuttan sıvı ve tuz kaybı ortaya çıkar. Bunun neticesinde de kişide halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, baş dönmesi, baş ağrısı, özellikle bulantı, ellerde kollarda uyuşma, kas ağrısı, bilinç bozukluğu ve komaya kadar gidebilecek ciddi komplikasyon ortaya çıkarabilir. Sıcak hava ve güneşten korunmak için özellikle güneş ışınlarının dik geldiği saat on bir on altı aralığında dışarı çıkılmamasını, şapka, gözlük ve şemsiye gibi koruyucu kıyafetler, aletler kullanılmasını, kıyafet açısından özellikle terlemeye izin vermeyecek ya da teri emebilecek açık renkte ve pamuksu kıyafetler giyilmesini, koyu renkte kalın kıyafetlerden naylonumsu ya da sentetik kıyafetlerden kaçınmasını önermekteyiz. Sıvı kaybının telafisi için şekersiz ve asidik içeriği olmayan soda, ayran, su, açık çay veya limonlu çay gibi sıvı tüketimini artırmayı önermekteyiz. Özellikle sıcak çarpması ve güneş çarpması yaşlı kişiler, çocuklar, gebeler ve kronik hastalığa sahip kişiler üzerinde ciddi yan etkileri vardır. Bizim dahiliye grubunda kronik hastalık dediğimiz kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, şeker yani diyabet hastaları, böbrek yetmezliği, diyaliz hastaları, kronik akciğer ve solunum hastaları özellikle bu havada kendilerine mutlaka dikkat etmelerini önermekteyiz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.